Bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün bu videoda bu yan hesapların olduğu köyde, yani en yüksek köyde, High Voltage 211 seviyelik köyümüzde, yani ana hesabın bir tık altı. Bir sürü yan hesap olduğu için isim bulamadım köylere. Bundaki klan başkenti savaş saldırılarını yapacağız. Ana hesaptan yaptım, onun videosunu çektim, sizlerle paylaştım. Kanalda muhtemelen mevcuttur. Siz bu videoyu izlerken ya ilk bu video yüklenmiştir ya da diğeri yüklenmiştir diyelim. Videoya geçmeden önce de arkadaşlar kanala abone olup videoya like atarsanız çok güzel olur. Burada biraz düşük şeyler var hesaplar olduğu için ve tek 12-13 tane hesabımız olduğu için maalesef 4. baskın gününe kadar ilerleyebildik ve o kısıtlı ordumuz var. Barbar kullanıyoruz 34 tane, 4 tane de tomruk mu oluyor artık? Sırtında tabut taşıyan barbarlarla saldırı yapacağız arkadaşlar. İnşaatçının atölyesine bir saldırı düzenleyelim. Şuradan hemen bir duvar açalım. Oradaki tuzaklar da aktif olsun. Bütün barbarları hepsini şuradan gönderiyoruz arkadaşlar. Gerçi kim anlatıyorum siz biliyorsunuzdur ama biz yine anlatalım. Şuradan bir tane göndereceğim. Neden? Oradaki tuzakları aktif etmek için arkadaşlar. Bilerek gönderdim. Bu barbarlar çok güçlü oluyor. 3. seviye ama yine de çok, yani bu seviyeler için güçlü oluyor arkadaşlar. Normalde güçlü değiller. Şuraya hemen bir tane şey atalım. Şifa atalım. Barbarlarımız şifalansın, canlansınlar, kendilerine gelsinler. Yiğitlerim benim. Yukarı ve aşağıya eşit şekilde dağılmaları çok güzel oldu. Hem yukarıya alacağız hem aşağıya alacağız. Yani bence çok güzel oldu. Ama gerçi yukarıdakiler eridi. Neden? Orada top vardı ya, bu yuvarlayan top atan savunma. O aldı. Bütün barbarlarımızı eritti. Bir de çoklu alan barbarlara iyi gelmiyor arkadaşlar. Bir de toplu savunmalar oluyor ya. Mesela iki tane top yan yana. Onlar iyi gelmiyor arkadaşlar barbarlara. O yüzden eriyorlar. Hani toplu bir şekilde saldırsa barbarlar aslında çok daha güzel olacak. Toplu bir şekilde saldırıp hani hepsini hızlı bir şekilde birer vuruşta hepsini indirebiliyorlar. Toplu olmadığı için, ayrı ikiye bölündüğü için hem bizim işimize geldi. Alt tarafı üst tarafı tamam eşit bir şekilde şey yaptık, yıktık ama maalesef iki tane barbarımız kaldı. Bu iki tane barbarı da şu aşağıdaki top öpecektir.
Biz alabildiğimizce yüksek bir yüzde alıp yolumuza bakacağız arkadaşlar. Bakalım hayırlısı. Barbarlar ayrıldı. Biri üstteki köprüden, biri alttaki köprüden mi? Yok, ikisi de alttakinden geçiyor. Abi yan yana gitsenize, niye öyle şey yapıyorsunuz? Alttaki top da onu öper. Bu savaş da burada biter. Yani dediğimiz gibi oldu. Savaş bitti. %44 aldık. Güzel bir yüzde. İkinci saldırıda burayı üçleyeceğizdir. Şu ejder kayalıkları var ya, nefret ediyorum arkadaşlar. Sizin de sevip sevmediğiniz köyler var mı buralarda bilmiyorum ama o ejder kayalıklarından ne bileyim aşırı nefret ediyorum ya. Hani en son, özellikle en son orayı bırakıyorum ki nefretim biraz insin. Şu alt taraftaki şu top var ya, o toptan da nefret ediyorum. Bütün kalan 10 taneyi şuraya göndereceğim bilerek. Şuraya bir tane de şey atacağım, şifa atacağım. Oradaki o yay var ya arkadaşlar, yay bizi ağlatacak gibi biraz. Rahat da konuşamıyorum. <laughs> Anladınız siz. Yok abi. Git şeydekine git. Aa şuradakine gel. Barbara, aa bu köşedekine gel. Orada patladı. Beton mikseri de onu bir güzel üstünden geçti. %40 alabildik. İki saldırıda üçleyeceğimiz köye niye böyle bir şey yapıyoruz ben anlayamıyorum, çözemiyorum ya. Vallahi ya. Bu sefer eşit bir miktarda saldıracağım. Bu sefer üçleyemezsek de hadi. Bu sefer de üçleyeme. Hadi bu sefer de üçleyeme de göreyim sizi. Ya güzel bir ordu basamıyorum arkadaşlar. Hani hesap düşük olduğu için. Buradakiler düşük olduğu için süper madenci olsa mesela pataküte at git çık. Ya da farklı bir ordu düzeni kullan. Şu anda kullanabildiğimiz ordu bu maalesef. Böyle tek tek uğraşıyoruz. Yapacak bir şey yok abi. Ne yapalım, uğraşabiliriz. Uğraşamayız. O bizim elimizde olan bir şey. Şuraya da bir tane şey atalım. Bak ejderi görüyor musun abi? Lan Barbar'ın tepesinde şu alana hop şuraya da biraz daha atalım barbar. İki tane şuraya. Şuraya da bir tane şifa atalım. Bak şifanın dışından dolaşıyoruz. Tertemiz. Bak oradaki barbarlar da aşağıya gelecek. Oradaki süper ejder onları bir güzel haşlayacak.
İşte bu yüzden nefret ediyorum süper ejder. Bak şuradaki süper ejder abi, bak şuradaki süper ejder nereye geliyor bak. Görüyor musun? Böyle yavaş yavaş geliyor abi, var ya deli ediyor beni ya. Bir tane attı, en sondakinin de canını indirdi. Ne diyelim abi, yapacak bir şey yok, sinirlenmeyeceğiz. Sakin bir şekilde, nezih bir şekilde saldıracağız. Burada da iki saldırı hakkımız kaldı zaten. Yukarıdaki köyü üçleyemeyeceğiz. Yani zaten üçleyemiyoruz da. Ana klan başkent zirvesine saldırı yapamayacağız arkadaşlar. Şuraya da bir topu atalım. Şuralara bir dolduralım abi. Hop şuraya da atalım. Yapacak bir şey yok. Kalanları. Bak hiçbir ejder yıkılmayacak. Neden? Çünkü havaya vuran bir birim olmadığı için. Hani problem değil. Yıkılıp yıkılmaması. Şuradan da bir tomruk atalım. Şuraya da iki tane barbar bırakalım abi. Tamam bak ejderler havada kaldı abi ama biz üçledik. Ejderler havada asılı kaldı ama üçledik. Bu şekilde üçlük atıyoruz arkadaşlar. Hep bu ejder kayalıklarına ben bu şekilde bir üçlük atmaya çalışıyorum. Maalesef bir saldırı hakkımız kaldı. Onu da şu etrafı temizleyelim abi. Zaten üçleyemeyeceğiz. Şu binaları yıkacağız. Hem altın madalyon kazanacağız. Hem de %50'ye falan muhtemelen ulaşacağız. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sizin de mi böyle geçiyor arkadaşlar bu günleriniz? Bu saldırı günleriniz daha doğrusu. Şuralara tomruklara bırakalım abi. Yani içeri saldıracağımdan değil. Maksat hani oralar açılsın. Zaten ben saldırılarımı yaptım. Bizim klana daha fazla saldırı yapan olmaz. Eğer sizler de boştaysanız arkadaşlar gelip saldırı yapacağım diyorsanız gelip saldırıları yapabilirsiniz. Biraz ilerleyelim ya. Değil mi? Şuraya iki tane bırakalım. Aziz Allah. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ben zaten çok az kaldı. Videoyu kapatacağım. Kayıt donuyor, gidiyor. Kapatamayacağım yani. Bu yüzden kusura bakmayın. Ezanla birlikte inşallah şansımız yaver giderse O barbarlar orayı alacak muhtemelen ya. Aynen. 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2. Şuraları alalım ya. 5 tane kaldı. Gerçi şunu da şuraya atalım. 1, 2, 3 şuraya sallasınlar. Bak şuraya gelsin. 1, 2, 3. Kalanını da şuradan atalım abi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir saldırı hakkımız olsaydı güzel olacaktı. Yine üçleyemeyecektik ama madalyonumuz yükselecekti. Son barbarları da bekleyelim. Oradaki o havadan atan roket gerçi yetişemedi ilkinde de ikincide yetişti. Güzel. %56 aldık. Şöyle son bir bakalım. Harita diyelim. Kaçıncı sıradayız? Birinci sıraya yerleşmişiz arkadaşlar. Ben diğer bütün hesaplarla yaptım. 12-13 tane hesapla yaptım. Burada da bu şekilde bir ilerleme yaptık. Hemen şöyle Büyücü Vadisi'ne giriyoruz. Yine şuradan bakalım, kopya çekeceğiz. Oraya maalesef 100.000 istiyor. Orayı bir şey atamayacağız arkadaşlar. Şuradan hemen şu garnizonu, baskın arabası garnizonuna bastık. Burada da bugünlük işlerimizi, klan başkenti, yani bu haftalık klan başkenti işlerimizi tamamladık arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.